I'm gonna be the one for another one. Maybe then you'll know that I was never one.
Kartuşçum, kartuşçum, kendine bak, benim için üzülme kardeş. Görüşürüz. Selamlar arkadaşlar. Şimdi topta akshan aldım abi. Top lane'de böyle güçlü, yok eden, çok rahat oynanabilen, gankten kaçabilen, gank atıldığı zaman çok rahat rakibe baskı kurabilen bir şampiyon. Göstereyim istedim size, akshan aldım abi. Ürünlere bu şekilde girdim. Hem tank bu şampiyon, yani biraz off tankımsa çünkü bariyer alıyor. Artı buradan da kimi sırttan bayağı bir tanklaşıyorsunuz. Artı damage çok yüksek. Topta on numara pick abi, onu söyleyeyim. E, zaten yüksek öyle Challenger'da çok fazla oynanıyor top lane'de. E, biz de T R'de hiç görmedim ben. Biraz yaygınlaştıralım. Videoyu şöyle beğenip abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Yorum yapan abone olanlara teşekkür ediyorum. Ee, şu Garen'e bakalım ne yapacağız. Garen beni çok korkutan bir pick arkadaşlar ya. Çünkü şampiyon hasar yemiyor. Kitle kontrol yemiyor ve can sürekli doluyor ve gerçek hasar atıyor. Çok hızlı koşuyor falan. Acayip bozuk bir şey ya. Böyle hani demişler ki bir şampiyon yapalım baba. Her şeyi koyalım. Ha o Garen işte. Oy oy biz Rangers kardeş. Sana bir git bakalım ya. Senin can nasıl doldu be? Allah Allah, adam can doldu. Oyun almayacağım mı lan? Şş. Bak sanki sen bir öldün ya. Ha şş. Ne oldu ya? Bir öldün sanki ya. Ha? Şş, bir flash at bakayım. <laughs> Tilt oldu, tilt tilt çok tilt oldu. Bu tilt oynayışı. Şimdi milyonları gitmem lazım. Güzel. Tık tık. Tık, tamam gidelim. Çok tilt oldu ya. Milyonu da yaklaştırmıyoruz. Yaklaştırmıyoruz. Fena dayak yedi bizden. Hmm, bot alacağım direkt. Aslında para etmiyor ki abi. Para etmiyor ki. Nereye gidiyorsun değil mi? altı yüz gold yok. Bota bastım mecbur. Yerimizi keser mi ya? Kesmez bence. W açmayın bu arada arkadaşlar. Roam atmıyorsanız bir anlamı yok. Öldürdük herifi. Da biraz iyi oynarsak kesebiliriz ya çocuğu. Güzel. Güzel. İyi yedi kuleden ama sıkıntı yok. üç olmadan adamı harcamaya çalışıyorum ama potu iki tane potu var ya, ölmez bu. Bence iti çıkalım. Flash atarsa keser bizi. Ben biliyordum öyle bir şey olacağını. Belki adam level atladı. Aha. Ben de şey alım. Allah kaç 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 kaç. Neyse sıkıntı yok. Ben level atladım. Şanslı günümüzdeyiz aga.
Tamam vurayım lan. Tamam vurayım lan. Tamam vurayım lan. Tamam vurdum. Asist aldım. Word oldu mu lan? Aha. Aha lan. Lan oğlum vur lan kafasına, flash yok. Vur lan vur vur. Vur aslanım benim. Bottan vaz mı geçtik ya, bir yandan mahvolmuş mu aldık? Bence şunu alalım ilk baş ya şöyle. Hadi aslan. Kesin onu. Hadi hadi Beygir kardeşim. Hadi Beygir kardeşim. Hadi bir Q bir şey. Hey. Elleme farma geliyorum. Elleme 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 geliyorum. Elleme lan. Şu atıyor bir de. Elleme git sıkıntı al. Güzel güzel. Manam olsaydı kartuşu ölmezdik bu arada. Asist de alırdık. Çok sıkıntı oldu böyle. Free kill ver çocuğa ama olsun, bir şey olmaz. Yerin kardeşimizin flash'ını ignite'ını aldık. Güzel. Harbi tank lan. <laughs> Normalde ölmüştüm ama ölmedim. Akşam oynadığım için. Güzel çar. Bariyeri verdiği için ölmüyor. Şu farmları şöyle alalım güzelce. Bu arada gerek var mı? Dursun bakalım. Wave itmeyeceğim. Wave itsin bana doğru istiyorum. Bu E'yi mesela şöyle geniş atarsanız daha geniş sekiyor. Yakın atarsanız daha yakın sekiyor. O yüzden iyi öğrenmek lazım. Ben bile çok hakim değilim. Çok oynamak lazım hakim olmak için ama oynarsanız çok zevkli şampiyon. Direkt dövüyorsunuz abi karşı top lane'i kafadan. Ama mahvolmuş alsam mı ilk item? Onu düşünüyorum şu anda. Almayayım bence ya. Ana eşya alalım. Çünkü Garen ulti basacak. Yakalarsa bizi ölmeyelim. Gerçek hasar atıyor ya. dokuz farm Garen. Hadi aslanım benim. Güzel. Devam. Güzel farm. Ay sektiremedik. Q'yu değdirseydim iyi sekecekti. Kartuş şeyde okey. W mecbur açtım. Garen görmesin keseyim yaklaşayım diye ama sonra korktum bir anda. Kanka sanki sen böyle çok atarlı oynuyorsun gibi ya. Ne diyorsun? Ha Garen kardeş. Sanki pek atarım var gibi. Şöyle vardı koydum. Tık alamadık onu. Okey güzel. O safe oynuyor. Topta ben zaten karşı rakibimize gelsin burada oynuyor oynuyor. Şurada. Farm da almıyorlar. Bekliyor öyle. Doğru mu yapıyorlar? Yani early game'de normal ya. Çok farm önemi yok ama en azından X P almaları lazım. X P almazsa o çok sıkıntı işte. Hani farmdan önce de X P çok önemli. Yani X P almıyorlar genelde. <laughs> Haha tek attım. Oy hadi yat oğlum aşağı. Yat oğlum aşağı. Katacığım ne oldu ya? Rama mı gelmiştin kardeş? He? Lan sen tit miydin chat? Tit miydin chat? He? Ne oldu? Tit olmuş abi şey. Tit olmuş abi şey. Tit olmuş abi şu. Ha. Tit miydin abi şey? Ha? Tit miydin abi şey? Ha? Ha? Gel buraya gel gel gel. Gel buraya gel gel. Allah e yetmedi. Neyse geri dönüyorum farma. Roma gene kata bile baktı ki olacak gibi de kaçtı abi. Güzel.
Güzel farm. Allah, kolumu kaldırmasam onu da alıyordum. Güzel. Farm it base atalım bence. Manamız bitti bizim. Çok durmaya gerek yok. Orada aslında E tutursam keserdim katı. Orada bir tık kötü oynadık. Aslında direkt girebilirim şimdi. Boşuna korkmuşum ya. Hiç korkmaya gerek yokmuş yani. Yerin nerede ya? Yerin gitti mi? Oğlum yine küstü. Birden küstürdük oynayın ya. Adam küstü gitti galiba. Küstü mü lan? Aa buradaymış. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Adam sadece bot alabilmiş yedi dakikada. Yazık, üzülüyorum lan böyle adamlar. Vallahi çok üzülüyorum ya. Adam oynayamıyor yani. Ne yapabilir ki? Hiçbir şey yapamaz. Ben orada mid'e gank atabilirim ya. Bu adam çok safe oynuyor. Ben base'e gideceğim de gidemiyorum ki abi. Şimdi bu adam böyle duruyor ya. Buradan plate alsak mı? Free diye düşmüyor. Allah bilmiyor. Neyse plate'le onu karşılarız o parayı. Oo, kolum kalkmıyor ki, saldırısı lazım. Plate de alamadık ki oğlum. Bari geri kesek. Bu ne lan böyle? Tamam aldım aldım. Adam öldü. E, adam öldü usta. Manam yok ki, ben gidiyorum ya. Şu farmı açıp gidiyorum. Beni salın, ben çıkayım gideyim şuradan artık, yeter ya. Güzel çar ya değil mi? Valla. Tertemiz çar. Uzaktan vur. Bariyer al. Sekerek git. Gank yersen hayat kaç. Çok güçlü abi. Yüksek de bu yüzden oynanıyor. Gank yemiyor çünkü. Kata ölünce rahatlama geldi. Şimdi Kata ne yaptı? Bir kill, bir kill birebir oynuyor ya. Hemen chat'e yazıyor. Gelen takıma bak deyip random atıyor. Şimdi birebir de öldü, bir daha chat yapamaz. T R'de öyledir. T R'de bir iki kill'in varsa fazladan kardeş, takımın changer'ı sensindir. Hemen takıma laf atabilirsin. Abi insanlara küfür edebilirsin. Çünkü bir kill'in vardır fazladan. Yarın flash'ı var bu arada. Atın gelişe bak. Allah beygirin gelişe bak. <laughs> Çok güzel geldi ama çok kötü oynadı orayı. Ölmez ya. Ben yüz seksen beşe iyi bir şey yemedik. At ikisini kesecek değil mi ya? Dün bir at oynadım Hecarim. Size videosunu atmıştım onun. Abi yok böyle bir şey. Bir şey değil mi? Yani tek başıma taşıdım. Yani pentamenta attım yani. Yok böyle bir şey yani. Vallahi. T R elmas öldü. Bu arada West'teki hesapların hepsi ban yedi ya. İki master hesap, bir elmas bir hesap. Hepsi perma yedi anasını satayım. Benim yayınları salmam iyi olacak. LoL mentalimi bozuyor benim. Böyle ben böyle video çekmelik oynayacağım. Günde iki maç yeter. İki maçtan sonrası mental patlıyor acı. Eskiden günde on maç atardık. Sıkıntı yoktu artık ama yordu ya. Düşünsene sezon ikinin başından beri oynuyorum. Sezon on ikiye geldik. Kolay LoL yeter bence de değil mi? Ah değil iyiydi ya. Lan buraya. Sen ne gıcık adamsın. Kule öldük lan. Katam geliyor. Bay bay.
Oha, tek yedim. Çok fena öldüm ya. İstediğim olmadı. Keşke kaçsaydım. Düşündüğümü yapamadım abi. Aklımda geçen ama aslında aha double kill var. Double kill'im var. Hadi ultiye bas. Hadi oğlum. Hadi. Güzel asist aldım tertemiz. Yerini aldım kill'i. Yerini almamış. İnşallah gold verir yerin ya. Bize mahvolmuş lazım abi. Saldırdım çok düşük kaldı. Burada nasıl yanlış oynadık biliyor musunuz? İlk baş çıkacaktım ben şuradan soldan üstten. Adamlar manyak gibi. Ben de bu çimde olduğumu anladı adamlar. Aa, görünmez olarak çıksaydım benim görünmezliğimi bilmiyorlar büyük ihtimalle. Bu arada bir hata yaptık ama sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çocuklar alsın üç beş iki de oynasınlar. Ağlayıp çıkıyorlar ondan sonra oyundan. Eğlenemiyorum. Atçım ne haber? At fenaymış. Lan Beygir beş sıfırsın lan. Bu arada cidden ekranım çok güçlü arkadaşlar. Hiç yetenek istemiyor. Herkesi kesebiliyorsunuz. Ve her maç banlıyorum ben. Söyleyeyim de size hani haberiniz olsun. Her maç banlıyorum. Fix banım yani. E kanka. Aa, bayılıyorum ya bu çara. Bayılıyorum bu çaraya. Şu çara bakar mısın baba? Kulenin altına seke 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 gidiyoruz. Adamı kesiyorum ve bir de hiçbir şey olmamış gibi çıkabiliyorum ya. Ulan bir dakika. Dejavu yaşadım lan. Top lane botta oynuyor rakip top lane. Geri bota indi yine. Hangi videoda lan bu? Hatırlayanlar var mı? Bir videoda almıştı böyle. Adam toptan bota inmişti. Bota, topa, Allah ne oldu lan, korktum, flash sesi duydum. Tamam şey eşe atmış. Dedim ne oluyor, bir kafamıza flash mı atacağız diye atmamış kimse. İyi item bitti bizim. Kazanalım kuleyi biraz. Güzel. Katacım neredesin ya? Ha gel bakayım buraya, sen roam atmayı seviyordun. Gel bakayım gel gel. Hadi o kafanı vurayım senin gel. Çok tank olduğum için yetmiyor burst'ü. Bu arada Assassin şampiyonları karşı da gayet iyi. Çünkü bariyer artı kemik zırh. Yani hiçbir şekilde e, şey yapamıyorlar size karşı. Bir şey yapamıyorlar yani. Kesemiyor, Assassin demiyorlar. Kata ne oldu ya? Kata bir küstü sanki bize. Kata, Katan şey bozuldu ya, morali bozuldu, oynamak istemiyor. Ne yapıyorsun lan? Aa Kata botta. Güzel. Hmm. Yok ölecek o. İyi ki base atmışız. Mahvolmuş olacağım. Mahvolmuş çok önemli arkadaşlar. Ee, çünkü eyle sekerken mahvolmuşun pasifi de vuruyor. Artı adam üç kere vurunca adamın canını çekip hızlanıyorsunuz. Bu çok önemli kayıtlanmak için. Ben bir de full plate almaya çalışacağım. Kata gezi dursun. Sen gez katam. Senin farmın elli bir zaten kanka. Sen bir gez. Senin farmın yarımız kadar olur en son. Akali. Oha. on level altı level Kai'Sa. Aha kesiyor da. Vallahi kesiyordu. Kesse yedi yüz gold dönerdi oyuna. Hem de çok iyi dönerdi. Kata bir gelse de kessek dayvasak ya. Bunun bir de şey var. E atıp ultiyle şey yapabiliyorsunuz. Bunu da göstermem lazım. Tık. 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 Çok güzel. Şuradan kuleyi alacağım. Bota gitsek triple var bu arada. Ama yani şuradan altı yüz gold almak daha mantıklı. Kata yedi yüz. Oy güzel ulti. Çok güzel. Oy bizim bot lane bayağı iyi oynuyor ya. Hadi at kardeş. Bak at geldi. Free topluyor abi. Free topluyor. Tertemiz.
Kanka ben kuleyi tanklayıp kesebiliyorum, haberin olsun ha. Kaysacım. Haberin olsun ha. Şş. Size işlemiyor kule galiba. Bak lifesteal alıyorum, gördünüz mü? Düz vuruş olarak sayıyor. Lifesteal da veriyor yani eskili. Oha. Harbi oha at kardeş. Harbi oha at kardeş. Harbi oha at kardeş yani. Çok güçlü oğlum Hecarim ya. Dive'layayım mı? Gireyim o riske. Bozuk çar. Vallahi bozuk çar. Vallahi bozuk çar ha. Şş. Cidden bozuk çar ha. Şş. Ne oldu? Keseceğim beni, gel. Ya istedim yapamadım, gidiyorum ben. İstedim olmadı. Gidiyorum. Gelecek buraya. Bak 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 geliyor. Kesecek mi lan beni? Bak kuşlara vurduruyorum, haberi yok. Kuşlara vurduruyorum. <laughs> Çok tatlı ya. Canım az diye keseceğini zannediyor. İnandı. İnan kanka inan. İnanç lazım ki bana K D lazım. İnanın ki K D kasayım. Güzel. İyi inandı. İyi inandı değil mi? Bence güzel inandı. Ben gidiyorum abi. iki bin iki yüz golümüz var. Mahvolmuş iki bin yedi yüz gol. Bitiremedik ya. Rakip oğlum, bizim takım çok sağlam oynuyor bu arada oğlum. Gözlerim yaşaracak. Güzel takım gelmiş. Güzel. Mahvolmuş aldıktan sonra arkadaşlar Guinsoo'nun hiddetini alın. Ondan sonra ne alınabilir Guinsoo'nun hiddetinden sonra? Hmm, yani Guinsoo'nun hiddetinden sonra mahvolmuş fazla bir şey gerek kalmıyor. Ondan sonra koruyucu melek alınabilir. Dominik Efendi hürmetleri alınabilir. Çok tank varsa karşıda ama bence şey alınabilir ya. Oğlum tank iş yok mu lan burada? Şu dövüşçü mövüşçü bir şey koysak bu ilde ha. Hah, aklın sonu aynen. Mahvolmuş aldık. Aklın sonu. Ondan sonra şey aldık. E, mahvolmuş aldık abi. Guinsoo aldık. Aklın sonu aldık. Bir de koruyucu melek aldık. Hem armor hem büyü direnci hem saldırı hızı hem mobility. Her şeyi aldık abi. Zaten ne yapıyorsun lan? Enayi. Böyle olmaz ama kankalar. Böyle iş olmaz yani. Hadi bay bay. Bay bay kardeş. Eşin ulti çok iyi gelmedi mi bu arada? Ben onu kestim, ben onu kestim, ben onu kestim, ben onu kestim, ben onu kestim.
Oy, ölenler de doğdu geri. Doğdunuz kardeşim, hadi devam edin oyuna. Ne? Farmı çaldı. Red buff var mı çalayım? Red buff var mı? Red buff, red buff, red buff. O karşıdaki red buff değil mi? Ben ne red buff arıyorum ki mal gibi. Kartuşçum, kartuşçum, kendine bak, benim için üzülme kardeş. Görüşürüz. Çara bak ya. <laughs> Çok bozuk oldum ya, harbi diyorum. Aşırı mobil. Top lane'de bir de oynanması çok saçma değil mi sizce ha? Oy güzel ulti ama benim manam bitti. Benim manam yok. Ben uzar. Mahvolmuşum da bitti. Güzel. Akshan lig ne kanka diyor. Ligim e, bronz üç. Bronz üçüm ben ya. Bir tane yayıncı var ya, şey, YouTuber iftira atıyor ya. Bronzmuşum. Bronz mu? Evet. Bronzum kardeş. Biz de bronz kardeş. Şuradan hemen dönerek geliyorum. Selamun aleyküm. Ee, adım da adım da Rüstem. Ne oldu? Akali öldü orada. Kardeşim E açaydın kanka. Tek açacak Akali, izleyin. Tık. Fena açar. Ama kartuş niye açmıyor? Kartuş eskili de vuruyor ha. Bilmiyor galiba. Skin almış, bilmiyorum. Güzel. Tık. Tık. Hadi bakalım. Katarina şuradan kafana bir... Neyse dur bakalım. Şu parmağı alalım. Orada ama Kata'yı bir keseyim. Kata topu roam attı ya. Onun cezasını çekiyor, haberi yok. Aha. Da. Aa, böyle bir şey yok ya. Böyle bir güzel bir çare yok ya. Selamünaleyküm kanka. Tık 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 tık. Hoppa güzel. Yerini alamadık ama olsun. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Orada olmaz. Burada minyon çok fazla. Minyona vurduk hep olmadı. Minyonsuz ortama girmek lazım. Aa, kartuşa bir şeyler yapmak istiyorum ama şu an... Tamam şu an keserim ya çocuğu. Oo böyle olmaz ki. Böyle olmaz. Vuramadım. Eğer resetlenmedi. Allah geliyor. Anneciğim geliyor. Aha ölmedim. <laughs> Hehehehe. Skill etmedi. Burayı alabilir miyim ölmeden? Aldım ya bence. Aldım aldım. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum abi. Şey bitti. Guinzon bitti. Güzel. Ne oluyor orada? Ne oluyor orada? Ne oluyor orada? Ben ölüme ölüme koşuyorum. Şaka yaptım. Görüşürüz. <laughs> Çok güzel ya. Canım doldurmaz bir şey. Devam ki güzel. Ne oldu? Kale herkes harcamış oğlum. Abi F F verdi adamlar ya. Çok eğlendim. Bir şey diyeyim mi? Aşırı eğlendim ya. Abi çok güzel ya. Top lane'de yani top lane arkadaşlar range şampiyonu genelde güçlü. Mesela Vayne oynuyorsunuz, kafanıza Fiora atlayıp kesebiliyor. İşte Quinn oynuyorsunuz, Malphite R atıp kesebiliyor. Ama bu şampiyon pasifi vuruyor, mahvolmuş iş yapıyor, çok mobil. O yüzden top lane'de de bariyer aldığı için de, de kesemiyorsunuz. Çok güçlü top lane'de. O yüzden kesinlikle oynayın abi. Alın top lane'e yapışın bu şampiyonu, akarsınız. Çok rahat lig atlattırır sizi. Bakalım kaç vurmuşuz abi. yirmi k vurmuşuz. Bir de yani iki item, üç item, dört item falan itemler artınca daha da güçleniyor. Late game'de zaten direkt maç taşıyor. Neyse teşekkür ediyorum. Bilmiyorum unutmayın. Kendinize görüşürüz. Bay bay.